mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzlukta Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunu. Sevgi macuyu. Biz giz dolu bir şey yaşadık, onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet, kasaba meyhanesi gibi, kahkası gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan. Yani... Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, Öbürünün bir kadından aldığı verem. Bütün nişanlarının tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim maçı. Yazık sevgi mi diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden belidir? Bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor, dağlar kararı aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün, kış geldi kara hüzün. Ey akıllı kişisi gündüzün, sevgim acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar. Tarihe gömülür o kadar.